Buyurun, açtık onu.
Tamam, girme. Sabit kalalım.
Teşekkür ediyorum. Yaptığınız güzel çalışmalardan başarılar diliyorum.
Girme baba. Girme kardeşim. Mikrofonu.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
İyi istirahatler, iyi günler, iyi günler.
Geliyor, geliyor.
Ne etkinliği bu? Biz vatandaşız da memurlar falan var. Bir de sizi görünce şaşırdım. Ne etkinliği Sayın Valim?
Ne etkinlik? Etkinlik falan değil.
Yok, pilav dağıtıyor vali dediler de, tavuklu pilav.
Kim diyor?
Oradan arkadaşlar söyledi.
Arka diyen arkadaşa sorarsın ne etkinliği oldu.
Çünkü biraz tuhaf geldi. Eylem yapılan yerde polisleri çevik kuvvet.
Burası eylem yapılan yer mi? Burası park hanımefendi.
Ha, diren, diren, diren adı, diren şeyi burada yapıyoruz biz Sayın Valim. Niye çekeceğim canım?
Bak hanım,
Niye çekileceğim yani?
hanımefendi.
Efendim buyurun.
Her şeyi şova dönüştürme.
Yok, şovla alakası yok. Sadece, sadece, sadece size soruyorum ben.
Şova dönüştürme kardeşim.
Yani ben sadece size soruyorum.
El, el işareti de yapma.
Burada pilav niye dağıtıyor?
El işareti de yapma.
Niye, niye yapmayayım ki el işareti?
Poli, polise pilav dağıtmak için senden mi izin alacağım?
E, tabii ki benden izin almayacaksın.
Sen kimsin?
Aman be. A K P'nin valisi.
Haddini bil, terbiyeli davran. Birçok vatandaşımız işinden, gücünden, eşyasından, hatta e, canından da olabiliyor. Nitekim bir komiser kardeşimizi de evet. bildiğiniz gibi e, kaybettik bu eylemler nedeniyle. E, bu yüzden e, her şeyi e, yasalara uygun bir şekilde, amacına uygun bir şekilde yapmak lazım. Evet.
Ver buraya. Ver hocam.
Ama
Canım benim abi.
afiyet olsun kardeşim. Afiyet olsun.
Ver, ver canım, ver canım.
Afiyet olsun.